Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Burçak Demet Danyal Kasapbaşıoğlu. <laughs> Ee, aslında sanat yönetmenliği yapıyorum.
Hı hı.
Ee, Güzel Sanatlar mezunuyum. Hacettepe Güzel Sanatlar İç Mimarlık mezunuyum. Yaklaşık iki yıldır farklı arayışlara girmiştim.
Hı hı.
Ee, yine sanatla alakalı bir şey yapmak istedim. Seramiği de çok seviyorum.
Hı hı.
Seramik insana acayip iyi gelen bir şey.
Evet.
Ee, bütün stresini, derdini, kederini unutuyorsun.
Hı hı.
O yüzden e, ya elimde yatkındı zaten, okulda da eğitimlerini aldığımız için çok rahat bir şekilde hayalimde olan bir şeydi.
Evet.
Bir atölye açmak istedim. Tekrarı olan ürün yapmayı çok fazla sevmiyorum.
Hı hı.
Genelde hepsi birbirinden farklı ürünler oluyor.
Evet.
Ee, yani otururken masaya zaten ne çıkacağını da çok bilmiyorum. Bir anda çamuru elime alıp şekillendirmeye başlıyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz Burçak Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sizlere başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun hepimize inşallah.